Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Abdestin üç çeşidi vardır. Farz abdest. Örneğin namaz için abdest almak farzdır. Vacip abdest. Örneğin Kabe'yi tavaf için abdest almak vaciptir. Mendup abdest. Örneğin her zaman abdestli olmak menduptur. Abdestin farzları dışında sünnetleri ve adapları da vardır. Abdestin sünnetleri on ikidir. bir. Niyet etmek. iki. Besmele çekmek. üç. Elleri üç kere yıkamak. dört. Mazmaza ve inşikak yapmak. Yani ağız ve burna üç kere su çekip temizlemek. beş. Misvak veya diş fırçası ile ağzı dişleri temizlemek. altı. Sakalın içlerine su gitmesini sağlamak. yedi. Başın tamamını meshetmek. sekiz. Boynu meshetmek. dokuz. Abdest sırasında sırasına uymak, yani tertibe riayet etmek. on. Sırasıyla önce sağ uzuvları, sonra sol uzuvları yıkamak. on bir. Abdest uzuvlarını üç defa yıkamak. on iki. Abdeste ara vermeden tamamlamak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.